Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kapı bacayı hortum takıp güzel bir bayram temizliğine hazırlıyoruz. Arkadaşlar akşam e, kapılarda sineğiydi, böceğiydi, yok oydu, kedisiydi, piresiydi. E, ilaçlama yaptırdım kapıları. Güzel bir ilaçladıktan sonra kapıları arkadaşlar şimdi su takıp güzel bir bayrama hazırlığımızı yapalım. Şu e, bir fırçalayalım ellerimizden güzel güzel. Hortum takıp halledeceğim kapılarımı şimdi. Çiçeklerimi de dikmiştim o yukarılara. Güzel bayram temizliğini hazırlayalım şimdi arkadaşlar kapıları. Hadi bana kolay gelsin. Suyumu bağladım. Suyumu bağladım. Kız halde eline suyu. Heh, oyun, oyun, oyun. Oyun yaptı kendine. Şimdi beni ya alacağım o suyu elime. Hiç ağlamayacaksın. Tamam mı kızım? Hadi arkadaşlar. Gene bileğimize kuvvet. Başlayalım işlerimize. Hadi ben çabuk çabuk uydurayım buraları anne. Ha, bu hortumu da bulaştırdık. Nasıl açacağız onu şimdi? Az dur anneciğim. Hortumu bulaştırdık ya. Annem bırak hortumu. Hortumu bırak anneciğim. Bırak bırak. Yere bırak. Yere bırak. Elindeki terliği de bırak anne. Heh. Buradan bulaştı mı? Buradan da bulaştı.
Ben.
Hayır hayır sen değil. Sen değil ben. Ben ne olur ben yıkayayım kapıları. Ne olur ne olur ne olur. Hayır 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 hayır. Çık oradan İpek. İpek çık. İpek çık. Çık çık çık. Çık. Bak annem bak bak. Çok pislik var kapılarda. Yıkayalım kapıları anne.
Akşamki ilaçlamadan sonra güzel bir yıkayalım kapıları şimdi. Sineğiydi, böceğiydi, pisliydi hep kapının önünde. Kediler dolanıyor hep yavrular bile kapılarda, hep pireli pireli dolanıyor kapılarda. He? Ayakkabılarını giymeyin. Ne? He kız. Sarı durdur daha onun ayak... Efendim kızım. İpek çık önümden. Çık da atmayayım sana bu şey pislikleri. Pis su geliyor senin üstüne. Pis su. Ha.
Sen yapma. Sen yıkama kızım. Sen nasıl yıkayacaksın? Bak ne kadar pislik var buralarda. Hayır. Hayır sen değil. Sen değil. Sen değil. Sen değil. Çık oradan İpek. İpek çık oradan, hep pis su oluyorsun. Pis su oluyorsun. Çık. Çık annem çık. Çık annem çık hadi.
Arkadaşlar kapıları bir güzel sulan birlikte yıkadım. Çünkü akşam ilaçladım kapıları. Güzel. Aha aha. Kediler dolanıyla ah. Kediler dolanıyla o kadar da pire var onlarda ki. Dedim ilaçlayayım kapıları. Yavrular da oldu. Kaç tane? on on beş tane yavru var. Her kedinin dörder taneden.
Kapılar artık dedim ilaçlayayım, sivrisineği de oydu buydu şuydu. Kedilerde de pireler var. Bir güzel ilaçlattım kapıları. Güzel de bir yıkadım kapıları. Şöyle tertemiz oldular bakın arkadaşlar. Şimdi evin başlarına da e, gidip iki süpürge vurayım. Oralarda hep karaymış yaprakları döküldü rüzgardan nedeniyle. Gidip oralarda bir baklayayım, geleyim şimdi. Kapı işim hallolsun. Evin içine gireceğim sonra. Hadi arkadaşlar bana kolay gelsin. Ha bu koca karıyı alalım ha buradan. Aha, koca karımızı aldık arkadaşlar. Koca karıyla birlikte gidelim. Gel gel. Gelin bakayım ha buraya. Hep şey duruyla arkadaşlar. Aha bir tane daha geliyor. O kadar da zayıfladılar ki. Hep yavruları var. Emziriyle. Bunları da pireden nasıl kurtaracağız? Ha buradan yukarı süpüreceğim şimdi arkadaşlar. Orayı da bir halledeyim. O işim de bir bitsin. Karaymış rüzgar esti. Karaymış yapraklar döktü. Çiçeklerim de tuttu arkadaşlar. Sorun olmuş sartalyayı köksüz diktiniz tutar mı diye. Sartalya köksüz tutar. Begonvili tutturamadım. Git buradan bakayım. Hadi. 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 Hadi arkadaşlar burayı da halledelim. Evin içine gireceğim. Çiçeklerim de güzel görünüyor da. Haspakladım kapıları. Süpürdüm, yıkadım. Daha temiz oldu. Hem de bayram geliyor ya. Bayram geldiği zaman daha temiz temiz olur. Hadi bana kolay gelsin.
Kendim.
He, sabahtan sabahtan tekmek, süt yok, hiçbir şey yok abi.
Heh.
Kuru aray beni Hikmet, şey, aşkım ha, şey, süt için mi araysın dedim ona. Hiç dedim daha süt müt yok, sığır dedim abile abile oldu, hiç süt müt, süt için dedim daha kalbime gelmeyin dedim, ben süt müt daha yok. Yok süt yoksa. Yerdiler de ben ayrıyetten kuru yemle tökerdim kaplarına çap çabuk birbirine birbirine, onun ardından çıkardım bu yanına geçerdim ya.
Geçer ama.
Tökerdim şey.
Geçer. Av okunmuş, kendin de oku sığırını.
Bilmem. İnşallah geçer. Yok dedim daha daha
<laughs> Kendin de oku yani. De o nazardan Selma abla.
ha, gözden gözden.
Nazardan. Arkadaşlar hatunun ineği nazar almış.
Hı.
E tabi ortalığı <laughs> süt, süt diye tadanırsan hatunun sütü sığırı
Ha. Ha. Sağılmaydı, sağılmaydı. Daha ineğe sağılmaydı. Nazardan.
sağalmaymış daha ineğe. E tabi <laughs> şimdi diyeceğim maşallah diyelim gene ineğine gene düzelir o Selma abla.
Ben ne bileyim ben şimdi Özlem abi öyle bir sıkıntım var. Ha şimdi gittim ahıra demince evinde kızdım yetemedim bunlar. Gittim yukarı. Geldim gene bak.
Ama ilgi göster ona da azıcık iyileştirmeye çalıştır.
Geldim gene dedim. Geldim gene şey bağırayım ağırayım. Gene gittim çöktüm içirdim. Döktüm öğlene şey. Baktım sığırın. Sığır memesi gene ha. Gene benim bir lokmacık daha bir milim daha şey. Öbür abi öbür abi. Ah kayboldu sanki müzika sığır bıraktın ya, sığır bıraktın ya. Aynı o şekil oldu. Yok.
Ben diyelim gözden.
Yok gözden. Ben de değilim gözden.
Ben başka bir sebep bulamayırım.
Gözden.
Aşağı hastalık var mı sığırlarda bilmiyorum.
Yok yok yok. Hasta değil. Yok gözden.
He.
Sığır abi sanki dersin ki salaklaştılar abi sanki.
Gene bir tuz okut, bir şey yap da Selma abla.
İlaç daha okut Hacı kardeşine de. Dedim okut da kendini ben dedi gelmedi daha dedi. Ben nasıl bana okudu dedi.
<coughs>
Şey, ya kardeşim millete alıp bakma. Millet, milletin orasında burasında gözü tamam mı? O şimdi beni de dinliyorlar. Açtım. Telefonu kaldırdım denince hiç, hiç yok onda.
Ne bileyim Selma abla.
Hiç yok onda da karnından da böyle yürür de böyle dolanırdı. Ee,
Demek enselerine vurdun onların.
vurdum ama enselerine vurdum ama bak oraya. Bu kedi yaladı onları ya. Yarı geceye kadar o kediye bir şey atardım. Minzimi atmadım da peynirimi atardım. Öylece. Ben bir kere ne yaptıydım? Bir kedi vardı yavru. Mesrul diye bir ilaç vardı. Onu kaldırdılar şimdi. Demek ne kadar kaybana zehirli. E dedim hesap ettim. Kedinin pire var bunda bu. Ya bizim kedi ha. Bir, bir sahiplendik onu. Fatçı da geliyor yanımıza yavru erkek bir kedi. Çıkıyor arkamıza böyle.
He.
Dedim süreyim onu azıcık o ilaçtan.
He.
O ilaçtan sürdüm onu Özlem. Gittim bahçeye, kedinin cırlaması göğüsüne çıkıyor, koşay benim peşime. Kedi zehirlendi.
O habile var ya iki saat gitmedi. Kedinin ağzına ne döktüysem ben de kurtaramadım.
Ayran döktüm.
Döktüm, ayran döktüm, yoğurt döktüm.
Zehirlendi dedim.
O demek yalandı. O demek çok zehirli bir ilaç idi. Yalan. Ama ha burada iki saat, üç saat ha nale vicdan azabı. Ama ben onu, ben onu ya kurtarmak için ya şey yaptım yani. Sürdüm ona ilacı kurtulsun pirelerden diye.
Ne bileyim Selma abam.
Ne bileyim öyle. Ayak, ayak, yok, orada da yoktu. Ona, ona da sürdüm.
<laughs> Telefon çalar. Hadi görüşürüz Selma abam.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu da yeni komşumuzun köpeği. Ne? Ne? Ne oldu? Arkadaşlar yeni diktiğim çiçeklerim de tuttu. Dünkü yağmurdan sonra isterse tutmasın ne. Bak tuttular çiçekleri. İlkten muruzleştiler. Ama şimdi böyle tuttular arkadaşlar. Bu burada artsınlar istiyorum. Sardalya gibi bahçeliği olsun burada. Şurada da şöyle dikmiştim. Bunlar da tuttu. Olduğu kadar tutan tutsun, tutmayan güzel güzel. Neyse arkadaşlar, kapı bacağı da güzel bir yıkadım. Ha bu yürüklü de ne kadar güzel var. Kapı bacamı da yıkadım. Şöyle temizledim. Şimdi eve gideyim. Bir mutfağımı uydurayım, baklayayım. Benden bu kadar diyelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Haydi ben şimdi gidip mutfağımı da bir uydurayım. Benim işim bitsin. Oh be, bir kahve vakti de gelsin benim için. Daha da yemek yapmadım. Ne yemeği yapacağım? Onu da bilmiyorum yani. Çok işim var. Çok çok. Üzümcüklerimize de bak. O arada üzümcüklerimi de göstereyim size. Böyle yanına geçeyim. Bakın arkadaşlar üzümleri mi? Bunun da beyaz üzüm çok güzel tadı oluyor. Arkadaşlar yoruldum. Ha bu kapıyı halledene kadar ise bir günlük iş yaptım yalıyı bana. Ne bileyim ya. Şimdi kapıda oturasım var. Dedim Selma ablaya ilacımızı vurduk. Kedilerde çok pire vardı. Onları diye ilaçladım diye. Onlar da o ilaçlamış. Kedilerde pireler yok olmuş. Kapıları da bir kere daha ilaç vuracağız şimdi. Hem kömrelik var orada onun yüzünden, hem de buradaki şey yüzünden. Kapılarda sinek, menek, bayram geliyor, seyran geliyor. Ortalık bir temizlensin diye. Hadi eve gidelim şimdi. Gene daha kolay gelsin diyelim arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar kapıları bir güzel yıkadım. Gördüğünüz gibi. Geldik mutfağa. Mutfağı da bir halledeyim. Bir işlerimi toparlayayım. Hadi çabuk çabuk mutfağı toparlayalım.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Mutfağımı uydurdum. Kapıları bir güzel sildim, süpürdüm, temizledim. Arkadaşlar biraz bayram temizliği oldu. Biraz ev temizliği, biraz neye bağlarsak bağlayalım. Temizlik güzeldir. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.